Biraz daha kapatabilir şey yap.
Ramazan Bayramı dolayısıyla e, ta büyüklerimizden kalmış ata dede şeylerinden hep bayramlara böyle tören hazırlığı gibi yapıyoruz. Büyüklerimizden kalma bir şey. Organik buğdadan, organik undan tandır ekmekleri sürekli pişiriyoruz. Komşularla hep beraber bir araya gelip yardımlaşarak pişiriyoruz. Eşimize, dostumuza da ikram ediyoruz.
Vallahi biz halen devam ediyoruz anne mesleği diye. Yani zorluğu da Allah kolaylık veriyor. İşte kimisi yani kendini belki de incitmemek için pişirmiyor. Yani bizim için çok rahat, hoş bir şey. Eğlenceli. E, bir misafirimiz geliyor tandır ekmeği. Yani şimdi çarşı ekmeği yiyen bile yoktu artık.
Pişirirdim, aynı pişirirdim işte. Tandırların günde akşama kadar çoluk çocuk ufaktı. Hepsine ekmek pişirirdim.
Şimdi gelinler mi devraldı?
Şimdi gelinlere de, de devrettik onları. Yaşlılık var ya.
Fırınlarımızı, tandırlarımızı yaktık bayram hazırlığı için hazırlıklara başladık. Biz de geçmişten bugüne atalarımızdan, dedelerimizden gördüklerimizi işte hanımlara yardımlaşarak ekmeklerimizi pişiriyoruz.
Annem orada rahmetli oldu ya. Ne Bir şey olmaz.